Arkadaşlar selamlar. SuperWalk Move to Earn uygulamasını biliyorsunuzdur. Yürüyerek para kazandığımız bir uygulama. iki yıldan fazla zamandır kullanıyoruz. Yüzlerce belki videosunu yapmışızdır. Kanalda oynatma listesi vardır. Yeni gelenler bir göz atabilir. Burada çok fazla ödül verdik dostlar. Geçmişten bugüne hem ekipten aldığımız ödüller oldu hem kendi cebimizden verdiklerimiz oldu. Şimdi yine bir ödülle karşınızdayım. Geçenlerde bahsetmiştim. dört tane ayakkabı almıştım. Bunları mintleyip dört takipçimize göndereceğiz diye. Şimdi birinci ayakkabıyla başlayalım. Nasıl katılacaksınız çekilişe? Dostlar, tweet'in linkini bırakırız. Bu tweet'i beğen, retweet et, üç arkadaşını etiketle. Sonrasında Superwalk'ta cüzdan adresiniz var. Cüzdan adresinizi de yapıştırın ki çekilişi yaptığımız anda ayakkabısını arkadaşımızın göndereceğiz, gideceğiz. Aramayacağız yani senin adresin neydi, şuydu buydu falan diye. Ee, çekiliş tarihi ne zaman? on yedi Mayıs. Bugün cumartesiydi. Haftaya cumartesi. Bir hafta süremiz var. Ee, tweet bazen önünüze düşmüyor falan. Bir hafta süre verdik. Katılabilirsiniz. Bir ayakkabı sekiz dokuz dolarlara falan gidiyordur dostlar. Hadi bakalım. Dostlar şu üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz ya. Mesela bu arkadaşımız yapmış. Aynı tweetin içine cüzdan adresinizi de yazın. Bazen işte arkadaşları başka tweet'e etiketliyorsunuz. İşte cüzdanı başka bir yere atıyorsunuz falan. Onu kazanan kişi olursanız bulmak zor olabiliyor. O yüzden bakın böyle yaparsanız kolay olur bizim için. Hadi bakalım, katılımlar başladı. Şimdiden bol şans diyelim. Görüşmek üzere.